Şunu merak ediyorum, bu pazarlıklar kulis bilgisinde geldi. Sana göre kim mesela Christodoulidis eğer ikinci tura kalırsa destek bulabilecek mi veya işte Mavroyiannis, Neofitou falan, yani orada kim desteği bulabilecek?
Sevgili Cem, Mavroyiannis Christodoulidis senaryosunda Mavroyiannis'in hiçbir şansının olmadığına tanıklık ediyoruz.
Senaryolara göre.
Neden? Çünkü Mavroyiannis'in diğer partilerden sadece Achilleas Dimitriadis'ten oy alması söz konusu. Onun dışındaki partilerin Mavroyiannis'e büyük bir, eğer DİSİ cephesinden kaymalar olmazsa Mavroyiannis'in bir şansı bulunmuyor. Neofitou ile Christodoulidis ikinci tura kalırsa o zaman işler biraz karmaşıklaşabilir. DİSİ'nin tabanının nerede duracağı çok önemli olacaktır. Elam'ın kime destek noktada belirleyici olacaktır. Diğer yandan Averof Neofitou'nun liberal çevrelerden de oy alma durumu olabilir. Daha küçük liberal oluşumlardan, partilerden oy alma durumu olabilir. O zaman belki biraz daha ilgi çekici bir ikinci tura tanıklık edebiliriz. Ama AKEL'in desteklediği bağımsız aday Mavroyiannis ikinci tura kalması durumunda büyük ihtimalle sadece prosedürel olarak ikinci turu bekliyor olacağız. Ve 12 Şubat'ta Nikos Christodoulidis'in Cumhurbaşkanlığını büyük bir farkla kazanmasını bekliyor olacağız.